Merhabalar. Bir yayınımızda daha buluşmuş vaziyetteyiz.
İnanılmaz şekilde güneş vurduğu için biraz gözlerimiz kapalı olabilir.
Ve bir de pastoral bir yayın yapacağız.
Şimdiden kusura bakmayın.
Etraftan e, hayvan sesleri gelecek.
Kuş, börtü, böcek.
Köpekler de avlamaya başladı. Belki de konuşacağımız konudandır, bilemiyorum. E, şimdi bu infaz yasasıyla ilgili bir takım değerlendirmeler yapalım dedik. E, malumunuz sanki bir terzi e, ısmarlama elbise dikermiş gibi bir takım insanları bırakma, bırakmaya, bir takım insanları da içeride tutmaya yönelik böyle bir infaz yasası e, çıkardılar. Düzenlemesi diyorlar. E, yasa değil de düzenleme diyorlar, değil mi?
Düzenleme. Tabii daha sonra da genişletebilme ihtimalleri de yüksek bunun.
Evet. Şimdi bu düzenlemeye göre e, muhalifler, işte gazeteciler, siyasi tutsaklar e, içeride bırakılıyor. Fakat işte mafya figürleri, mafyozlar diyoruz biz. Bunlar salıverildi. Ee, bir takım şovlar yapılıyor. İşte inzivaya çekilmiş ALAATTİN Çakıcı mesela. Ee, nasıl bir şeyse işte arkadaşının oteline geçmiş, avukatı açıklama yapıyor. İnzivaya çekildi diye <laughs> açıklama yapıyor. Ee, böyle bir durumla karşı karşıyayız. Ciddi bir tepki var. Gazetecilerin içeride tutulup böyle mafya figürlerinin serbest bırakılmasına. Biraz da magazine döndü galiba iş, değil mi? Yani böyle karşılıklı video doldurmalar, tehditler falan. Sen takip ediyorsun o işleri.
Ya evet, evet ben şey çok ilgimi çekti e, bu ara. Çünkü e, Twitter'da da böyle e, özellikle Twitter'da da e, böyle baya bir mafya resleşmesi var. İşte Çakıcı çıktı. Şimdi Sedat bu yüzden, Sedat Peker bu yüzden e, okul okuma bahanesiyle yurt dışına kaçtı. Dolayısıyla şimdi son kabadayı, tırnak içinde son kabadayı Alaaddin Çakıcı e, çıktığına göre bunların hepsinin yol alması lazım gibi bir şey yaptılar. Buna e, üstüne de Sedat Peker işte bir video <laughs> koydu ve videoda da tabii herkes de büyük bir ihtimal izlemiştir. Son derece böyle sinkaflı e, ve tehditvari bir video koymuştu. E, yani bu olayın magazinsel boyutu tabii. Yani bunların birbiriyle olan bağları, kendi aralarındaki çatışmaları falan e, it dalaşı.
Ya şimdi bak, hazır Taksim Meydanı, yani insanlar da gitmiyor. Şöyle sakin. Bunların hepsi bir çıksınlar Taksim Meydanı'na. Ne, ne meseleleri varsa bir görsünler. Değil mi? Ya son kabadayı falan deniyor ya. Şimdi kabadayı denmez öyle. Devleti falan, amiri, memuru arkasına almış adamlar kabadayı falan denmez.
Abi,
Kabadayıyı daha sonra konuşuruz. Nedir? Ee, fakat bir şeyi hatırlatacağım. Ee, sen de biliyorsundur herhalde o olayı. Ee, Koridorda bir Alaaddin Çakıcı'nın siyasi tutsakla karşılaşma hikayesi vardır.
Tabii tabii.
Ee, devrimci bir arkadaş koridorda götürülürken şöyle ona bir e, sağlam yerleştirmiştir.
Evet.
Ondan sonra orada ne, nasıl korktuğunu, nasıl kaçtığını, nasıl şey yaptığını falan e, şeye de yansıdı bu. E, o zamanlar medyaya da yansıdı. Şimdi o arkadaş da dışarıda benim bildiğim kadarıyla.
Evet, evet, kız kardeşi arkadaşım benim.
E, herkes e, bu sözde e, babaların, mafyozların falan birbiriyle atışmasını şey yapıyor ama o arkadaşı da bir konuşturmak lazım yani.
Tabii. Ya zaten şimdi şeye de bakıyorsun yani tabii o arkadaşı da konuşturmak lazım. Bir de senin o şeyi konuyu asıl bir anlatman lazım. Yani hani tam oraya girmişken bunu da anlatıver yani şeyi bu kabadayılar noktasını. Kabadayı kime denir, neye denir? Dündar Kılıç'ın bir şeyi vardı.
Evet.
Bununla ilgili güzel bir anısı vardı.
Şimdi bak bu şu anda konuştuğumuz, ettiğimiz e, mafyatik figürler ya da benim işte mafyozlar demeyi tercih ettiğim e, unsurlar, bunlar hepsi devletin bir kısmını, devlet içerisindeki bir takım bürokratları, polis içerisindeki, MİT içerisindeki bir takım e, ilişkileri e, arkasına almış e, ve bunun üzerinden e, tabiri caizse tırnak içerisinde racon kesen adamlar.
Evet.
Şimdi devleti arkasına aldıktan sonra e, herkes racon keser. Yani sokaktan herhangi bir fukarayı al, sen bundan sonra babasın de, mafyasın de, arkanda devlet var, istediğini yap de, kahveden birisini getir, o da e, mafyayım diye oraya sağa solu tehdit eder.
Doğal olarak ha.
Şimdi eskinin kabadayıları böyle adamlar değillerdi. Tamam, bir biçimde yasal olmayan işler yapıyorlardı ve bunlar e, takdir edilebilecek, tasvip edilebilecek işler değildi.
Şey değildi.
Yani kısa yoldan zenginleşme umudu üzerinden sağa sola saldıran, işte kumar oynatan, ne bileyim haraç kesen adamlardı. Fakat bunlar genelde mazluma dokunmazlardı. Bir de devleti arkasına alıp, polisi arkasına alıp öyle ahkam kesmek, racon kesmek bunların işi değildi. Şimdi e, şu anda olan, bunu bir söyleyelim ondan sonra geçeriz şeye.
Hı hı.
Şu anda olan esas olarak devletin, siyasilerin, iktidardaki küçük ortakla, yavru kurtlarla e, saray iktidarının e, muhalefete, bütün muhalefete gözdağı verme girişimi.
Hı hı.
Yani biz bu adamları çıkartıyoruz, bunlar bizim adamımız. Bunlar bizim kontrolümüzde, salarız. Ondan sonra pis işlerimizi yaptırırız. E, ziyaretler de vardı biliyorsun, Devlet Bahçeli'ye gidip Alaaddin Çakıcı'yı e, ayağına kadar gidip ziyaret etmişti.
Ha, ondan sonra da açıklama da yaptı yani niye bu adam bırakılmıyor diye e, açıklama yaptı yani vatan kahramanı, bu vatan için çalışmış, devlet için çalışmış.
Evet. E, tabii canım, zaten yani bu işte düzenlemelerin bunlar için yapıldığı da göstere göstere ifade edildi yani.
Ya zaten bununla ilgili yani Çakıcı ile ilgili seksen bin kişi bir Çakıcı'yı bırakmak için seksen bin kişiyi bıraktılar diyorlar. Ya bugün ortaya çıktı ki bu yasa düzenlemesini yapan e, vekil de aslında şeyin Alaaddin Çakıcı'nın avukatı yani. Ya hem düşünsene ben <laughs> avukatın aynı zamanda yasayı çıkartıyor. Seni çıkartamayınca yasa çıkartıyor yani.
Evet. O da güzel bir şey tabii. Şimdi e, senin söylediğin mevzuya gelirsek, ya ondan sonra da şu hapishane işlerini de bir konuşalım.
İnanılmaz bir avukat şekli değil mi ya? Evet,
Şimdi senin söylediğin mevzu da şeydi, e, yayından önce konuşuyorduk. Bir hikaye anlatmıştım Taylan'a, o da e, bunu anla, anlat demişti.
evet, evet onu, onu anlat.
Ya şimdi eskiden bu Dündar Kılıçlar, işte eskinin kabadayıları, işte son kabadayı deniyor, o Dündar Kılıç'tır büyük ihtimalle yani e, araştırıldığında, soruşturulduğunda.
Evet, tabii kitap da yazıldı bununla ilgili.
Evet.
Yani.
Şimdi evet.
Yılmaz Güney'le ilgili dostluğu falan.
E, hapishanelerde e, eskiden karışık kalıyorlarmış zaten. E, dolayısıyla orada Yılmaz Güney'le bir hapishane arkadaşlığı var. Sonra bu adlilerle şeyleri ayırmışlar, e, siyasileri ayırmışlar. E, önce mi sonra mı bilmiyorum ama solcularla sağcılar da kavgalar çıkmaya başladığı zaman şeyde e, hapishanelerde e, solcularla sağcıları da aynı koğuşlarda tutmayalım demişler. Bu adlilere kadar sirayet etmiş. Çünkü devrimciler içeriye girince adlileri de örgütlemeye başlamışlar.
Hı hı.
İşte birden böyle kabadayı, e, delikanlı bir takım solcular ortaya çıkmaya başlamış falan. Bunu da e, tehlikeli görmüş tabii şey. E, adlileri de solcuları sağcıları birbirinden ayıralım dediklerinde işte cezaevi müdürü toplamış bütün şeyleri, solcular bu tarafa sağcılar bu tarafa demiş. E, Dündar Kılıç da solcular tarafına geçmiş. Hapishane müdürü ya senin ne işin var demiş <laughs> solcular tarafında şimdi falan. Ne o demiş, sen de bizi demiş yakası karanfilli karı pezevengi zannettin demiş. Tabii solcuyuz demiş. Yani sağcılık esas olarak Dündar Kılıç'ın tabiriyle böyle bir şey o zaman. Ee, aşağılık bir şey yani. Onun da kendine göre isyanı var. Şimdi bu mafyozların, devletin bıraktığı bu adamların işte arkasına polisi, amiri, memuru alıp racon kesenlerin ne gibi bir isyanları var? Kime şey yapıyorlar racon kesen?
Ben de yani evet, evet.
Hep hep güçsüzü eziyorlar. Şimdi güçsüzü ezen adama adam denmez eskiden. Ya da hani bunu adam adamlık üzerinden söylemeyeyim de yani yanlış bir terminoloji. Ee, yani güçsüzü ezene insan denmez.
Sonra linç yeme ya. <laughs> Evet, evet.
Ee, esas olarak bizim motivasyonumuzda Bir şekilde güçsüzün hakkını, hukukunu kollamak motivasyonudur. Güçsüzü ezerek güç gösterisi yapanlar işte yanlarında bekçi köpeği gibi bir takım fedailer besleyenler de ondan sonra videolar çekiyorlar, botoks yaptırıyorlar, saçları boyatıyorlar, ortaya çıkıyorlar. Yani e, eskiden bu işler kuaförde olmuyordu yani. Şimdi tabii <laughs> gülüyorsun bir yandan da kuaförde olmuyordu. Bir yandan da eskiden aslında hani e, hakkı hukuku savunmak anlamında kadın erkeği aynı şekilde bir delikanlılık mefhumu varsa bu en büyük delikanlılık da işçinin, yoksulun, mazlumun, fukaranın hakkını savunmak ve devrimcilik yapmak da esas olarak.
Garibanın, evet.
Yani
Ama şimdi zaten sistemin dayattığı şey bu. Yani son dönemde olan ha,
ha, şeyi de söyleyeyim de sen devam et. Yani bu ALAATTİN ÇAKICI da devrimcilere saldırmak geleneğinden gelen.
babası zaten biliyorsun e, ülkücülerin şehit saydığı biri.
Evet.
Şimdi e, şey aslında bu fazla tesadüf de değil yani. Bu son dönemde bu mafyaların, mafyatik, senin de deyiminle mafyözlerin, Fransızların söylediği gibi mafyözlerin e, şey olmasının sebebi, bu kadar rağbet görmesinin sebebi biraz da son dönemde özellikle medyanın da pompaladığı dizilerle kısa yoldan para kazanma, işte e, paranın haricinde gerçekten değer görme, insanlar tarafından saygı e, görme şeyini pompalıyorlar dizilerle. İşte Çukur, ondan öncesinde Kurtlar Vadisi falan filan vardı. Çukur, sonra sıfır bir Adana e, şeyleri oldu. Şu anda e, bu tip diziler e, rağbet görüyor ve inanılmaz şekilde bu dizilere, ya bu dizileri gerçek zannedip şeyini, e, amblemini çizenler, yazanlar, bunlar gibi konuşanlar, bunların dizilerde birbirlerine hitap ettiği şekilde birbirlerine hitap edenler. Yani şimdi Sedat Peker'e reis demeyenleri dövüyorlardı eskiden. Yani reis kendi etraflarında dövüyorlarmış. Bu, bu reis nereden geliyor? Kurtlar Vadisi kafası bunların hepsi. Yani aslında bunların hepsi televizyon çocuğu. Yani bunların abartılması, büyütülmesi, bunlardan korkulmasının sebebi de biraz bu televizyonlarla, dizilerle pompalanan ruh hali yani.
Ya tabii şimdi ben mesela şeyi söyleyeyim bu arada.
Şimdi arabalara biniyorsun abi.
Hani e, televizyonda şey gösterilmesi yasak ya, sigara, ceza kesiyorlar.
Lükse, ha.
Şeyleri, içkileri buzluyorlar falan eski.
Tabii.
<clears throat> Ha yüz elli kişiyi öldürüyorlar dizide.
yüz elli kişiyi öldürüyor ama adam. Patır patır yani.
Yani bir de hani şarjör hiç bitmiyor.
Bitmiyor. <chuckles>
Yani inanılır gibi değil.
Atmakta ha.
Her tarafa kan sıçrıyor. Kanları da yanlış şey yapıyorlar. Adamı öldürmek problem değil de kan gözükmesini yapıyorlar falan. Yani abuk subuk bir hale geldik, tamam mı?
Yani şey burada biraz tabii burada biraz yani bunları öven, bunları bir şekilde meşrulaştıran bir sistem var. Yani sen kardeşim dün mesela videoyu seyrediyorum. Orada e, bakıyorsun işte Sedat Peker Bir racon kesiyor falan filan orada. Böyle son derece pespaye, son derece böyle şey.
Ya bırak o işi ya.
O taraftan işte diğerleri buna giydiriyor, diğeri prezervatif falan diyor.
Prezervatif falan dediği şey ya. Bırak, terbiyesizlik.
Evet, büyük terbiyesizlik. Şimdi birbirlerine böyle şeyle giriyorlar ve bunu, yani işin ilginç kısmı bunun altında bunların yaptığı şey binlerce insan paylaşıyor. Altında binlerce insan yanındayız bilmem neyiz diyen on beş on altı yaşında gençler var. Yani Netflix dizilerinin işte gençleri homoseksüelliğe falan yönetiyor diye, ahlakı bozuyor diye bir şey kopardılar. Ama şimdi bunlar ise insanları e, düşünsene yani on beş yaşındaki çocuk nasıl ben işte silahlı külahlı bir şey olurum, nasıl işte arabaya binerim, nasıl lüks şeye. Yani şunu da düşünmüyorlar, bu hep de cipler var.
Hep de cipler var değil mi?
E, şey de düşünmüyorlar yani. Arka, ama tabii bunlar için insan kaynağı. Yani ben mesela takip ediyorum bunları. Yani çok boş gelebilir, niye takip ediyorsun denebilir ama bunların e, bizim örgütlememiz gereken gerçekten gariban, mazlum, fakir halkı bunlar kendileri örgütlüyorlar ve kendilerini örgütlüyorlar. Yani Anadolu'nun her yerinden adama mektup geliyor.
Tabii canım.
Yani reis biz senin emrindeyiz, istediğin zaman bilmem ne. Yani istediği an yüzlerce, binlerce genci kendine yedekleyebiliyor. Bu ne kadar korkunç bir tehlike.
E çünkü çünkü bak şöyle. E, şimdi sen hap- hapishanede adliyelerle kaldın değil mi?
Kaldım tabii.
Şimdi seksen bin kişi mi çıkarttılar şimdi? Daha da çıkartacaklar değil mi?
Tabii yasa genişleyecek.
He. Şimdi bak e, ben de kaldım adliyelerle. Hapishanedeki adliyelerin şu hapishane sisteminde, tamam mı?
Evet.
Dışarıya çıktığında yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Yani e, zaten dışarıda korkunç bir işsizlik var. Şu anda bu işsizlik katlanmış vaziyette ve sen hiçbir sosyal plan yapmadan bu insanları salıyorsun. Bu insanlar zaten mesela <clears throat> basit bir şeyden içeriye girmiş e, arkadaşlarla tanıştım ben. Bunlar kısa süre sonra orada başka işler öğreniyorlar. Yani hapishaneden çıktığında hani bir yetenek kazanmış olarak, bir meslek edinmiş olarak falan çıkmıyor insanlar. Tam tersine farklı suç e, kanallarına girmeye hazır, farklı ilişkiler kurmuş bir vaziyette, e, farklı suç sektörlerine hazır bir halde çıkmaya başlıyorlar.
E tabii şimdi o, yani giriyorsun oto, yani adam diyelim ki basit yaralamadan girmiş ama girdiği zaman oto hırsızlık şebekesinden biriyle beraber orada oto hırsızlığı da öğreniyor.
Şimdi, ha, ha. Tabii canım, çıkınca beraber yaparız bu işi diyorlar.
Diğeri evet, evet, diğeri başka bir iş öğreniyor. Giren insanlar oradan belirli illegal yasa dışı yetenekleri alarak giriyor. Yani orada bir ıslah etme, insanları topluma kazandırma falan yok zaten.
Yani ıslah etmenin zaten anlamı da çok acayip bu şeyde de.
Çok saçma var.
Yani e, şimdi dolayısıyla e, ortada ciddi bir sorun var. Dışarısı da zaten bir çeşit açık hava hapishanesi gibi. Yani şimdi dışarıda çocuklar liseyi bitiriyor, üniversiteye girse ne olacak? Zaten gecekondu gibi üniversiteler var. İşsizlik var.
Yani kimse zaten bitirdiği üniversitenin bir işine giremiyor. Ee, yüz elli yedi tane mi ne şey var, hukuk fakültesi var. Yani avukatlar asgari ücretle başkalarının yanında çalışıyor. Onlar da atı veriyorlar. Geçen bir sosyete avukatı altmış lira falan.
altmış liradan, evet.
Şimdi dolayısıyla e, mahallelerde bu içkinin de e, acayip pahalanmasıyla beraber uyuşturucu girdi.
Büyük bir sömürü var o alanda.
Beyinler uçmaya başladı. Ondan sonra torbacılık, hırsızlık, e, çeteleşme vesaire derken şimdi bunlar da televizyonlardan pompalandıkça pompalandı. Ne oldu? Hani eskiden durumuna isyan edecek genç arkadaşlar şimdi bambaşka bir ruh haline giriyor. Asarım, keserim, yatarım, çıkarım. Bu prestij haline geldi. Ondan sonra fuhuş sektörü gelişti.
Evet.
Ee, bu çetecilik gelişti. Torbacı her taraf.
Şimdi abi tabii bunları böyle bir şey yapalım abi.
Ha.
Yani çok dağılmasın konu. Şimdi burada e, bunun şey boyutunu, e, magazinsel bir boyutunu işledik ama bunun başka bir boyutu da var. Yani şimdi Alaaddin Çakıcı'nın e, salıverilmesi, işte salıverilmesinden e, öncesinde Süleyman Soylu'nun istifası, ben bunların hiçbirinin e, şey olarak böyle birbirinden bağımsız e, tek e, olaylar olduğunu, vakalar olduğunu düşünmüyorum. Zaten bunu da yazdım. E, düşünsene abi, yani Sedat Peker'in ilişkilerini bir şey yapalım. Mesela Sedat Peker'in e, M H P ile ve M H P'nin başındaki Devlet Bahçeli ile olan görüşlerine bir bakalım. Erdoğan'la ilgili görüşlerine bakalım. Alaaddin Çakıcı'nınkine bakalım. Yani burada adamlaşma, adam kazanma, kazanılan bazı adamları da piyasaya sürüp o adamlarla oynama hikayesi var. Yani şu andaki savaş aslında kendileri birebir bir savaş yürütmüyorlar bu şey klik, e, ittifak, e, yani Vatan Partisi.
Bu Sedat, Sedat şey, e, A K P'ye yamanmıştı değil mi yani şimdi?
E tabii A K P'ye yamanmış.
Rize'de mitingler falan.
Yani e tabii kendini milliyetçi, e, M H P'li, ülkücü pardon, ülkücü olarak görürken e, Erdoğan'ın e, safında olduğunu, evet, Rize'de işte orada burada mitingler yapıp ve Erdoğan'a destek mitingleri yaptı hatta.
Rabia Hoca bir eliyle Rabia bir eliyle kurt yaptı. Ya bu diyet tabii yani serbest bırakılmazın diyetidir.
Şimdi Çakıcı da tabii, tabii Çakıcı da e, aslında Çakıcı'nın şu anda içeride yatmasındaki en büyük sebeplerden biri, yani Çakıcı bırakıldı, niye bırakıldı falan söyleniyor ama zaten Çakıcı, e, şunu bilmek lazım. Şimdi Çakıcı e, zaten suçlar, yani suçların cezasını tamamlamıştı ama o kadar disiplin cezası vardı ki bu disiplin cezaları da yani e, özellikle cezaevi şeylerini bilenler bilir. Böyle katlanarak, yani her disiplin cezası sana katlanarak yıl yıl dönüyor yani. Şu anda aslında yattığı şeylerin çoğu disiplin cezalarıydı. Disiplin cezalarının da çoğu Erdoğan'a e, yazdığı mektuplardı. Yani kamuoyu da bunu hatırlar. Mektuplar da son derece ağır, son derece böyle onu e, şey yapan, e, aşağılayan mektuplar vardı. Dolayısıyla şu anda Alaaddin Çakıcı tarafı ülkücülerin işte biat etmeyen, tırnak içinde biat etmeyen, işte Erdoğan'a bile eyvallah etmeyen bilmem ne tarafının şeyini şey yapıyor. Süleyman Soylu da bu kanatta. Bu kanadın hepsi de Doğu Perinçek'in de olduğu, işte Mehmet Ağar'ın da olduğu, Menzilcilerin de olduğu o koalisyonun yeni Avrasyacı.
Ya bu arada şey dedin ya, Doğu Perinçek dedin ya. Ulan şey e, bu Doğu Perinçek'in yanındaki çocuklar Sedat Peker'le adamlarıyla falan fotoğraf çektirmiş değil mi?
Evet, ha, git Gazi'de ha.
Ya bu, bu Doğu Perinçek kime bulaşsa adam çöküyor.
Çekiyor ya.
<laughs>
Adam virüs gibi ya. <laughs>
Neyse bak şu anda geldiğimiz durum şu. Hani tam tam olarak taşlar bağlı köpekler serbest hikayesi var ya, deyişi, atasözü neyse. Şu anda tam olarak onu yaşıyoruz.
Ha.
Ama o taşlar iplerini çözer, durum değişir. Yani e, bunlar gözdağı vermek istiyor olabilirler.
Evet.
İşte e, hapishanedeki iki Barış üzerinden, Selahattin üzerinden, e, tüm muhalifler, gazeteciler üzerinden bir gözdağı vermek istiyor olabilirler ama bunu bunu başaramayacaklar yani.
Yani şimdi Mustafa, şimdi evet burada tabii yani Mustafa Koçak e, otuz kiloya düştü ve tek derdi kardeşim beni adil, adil bir şeyde yargılanabileyim. Yani çünkü bir itirafçı, sen de biliyorsun bunu abi, biz de buna denk geliyoruz. Gizli tanıklar, itirafçılar, bunun gizli tanığı da kalmadı. İsmi önemli değil. Bir tane e, şey devletin böyle elinin altında olan bir vatandaş diyorlar ki mesela işte evet Hakan Gülseven bugün işte bu adamı bizim içeriye attırmamız lazım.
Tabii tabii. İstediği ifadeyi veriyor. Yani.
Ne yapacağız? Diyorlar ki bu herife kardeşim Hakan'la ilgili şunu şunu söyleyeceksin. Şimdi Mustafa Koçak'la ilgili de bir tane ihbarcı, bir tane itirafçı e, ve e, son derece yalancı, dolandırıcı bu. Aynı zamanda bu itirafçı e, şeyler Nuriye Gülmenlere, Acun Karadağlara da e, e, itir- şey yapan, iftira atan, işte ben bunu işte Ok Meydanı'nda İdil'de gördüm dediği süreçte mesela Semih için söylemişti bunu. O dönemde o orada değil. Semihlerin içeriye yatmasına sebep olan itirafçı bu. Yalanları ortaya çıkınca e, mecburen Semih'le Nuriye'yi bırakmak zorunda kaldılar. Şimdi de Mustafa Koçak acayip büyük bir ceza aldı ve sadece bu adamın yalan dolan üç kağıt ifadelerinden dolayı. Şimdi bu adama bir adalet yok.
Şimdi bu bölümü istersen bir toparlayalım.
Evet.
Mustafa Koçak'la toparlayalım.
Evet, Mustafa Koçak'la.
E vallahi bu ne kadar mafyoz varsa üst üste koysunlar, bir tane Mustafa Koçak etmez.
Etmez.
Tamam mı? Şimdi durum budur. Bir tane Selahattin etmez. Hani yok boyun eğmedi bilmem ne. Diyorlar ya mafyozlar için. Boyun eğmeyenlerin hepsi içeride. Kimse başka bir şey söylemesin. O devletin bir tarafına yamanmış, o biri de bir devletin bir tarafına yamanmış. Boyun eğmeyenler, diz çökmeyenler hepsi içeride.
Ha.
Mevzu da budur arkadaşlar. Tekrar devam edeceğiz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.